Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Seher ve Yaman'ın her zaman mutlu bir evlilik sürdürmesini istiyorsanız, İkbal'in ölerek diziden ayrılmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu öğrenelim arkadaşlar. Yaman ve Seher'in evliliği ne zaman gerçek olacak? Yaman ve Seher'i bekleyen büyük sürpriz ne? Seher ne zaman çocuk sahibi olacak? Yaman ve Seher'in birlikteliklerini bozabilecekler mi? Selim ve İkbal birlikte planlarını gerçekleştirebilecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman her şeye rağmen Seher'le birlikte çok mutlu bir hayata sahip olacak. Tabi bu evlilik formalite olduğundan Yaman Seher'le ilişkiye girmeyecek. Hatta ikisinin yatakları ayrı olacak. Biri kanepede, diğeri yatakta yatacak. Ama sonradan Yaman Seher aşkını söyleyecek. Seher de bu güzel sözleri duyunca çok mutlu olacak. Çünkü Seher de Yaman'a sırılsıklam aşık olmuş durumda. Bu yüzden Seher ve Yaman gittikçe yakınlaşacak. Hatta Seher ve Yaman birlikte olacak. Bunun sonucunda da Yaman ve Seher'in arasındaki bağ gün geçtikçe güçlenecek. Artık güzel çiftimiz için güzel günlerin başlangıcı yaklaşmakta. Çünkü Seher hamile olacak. Tabi bunu haber alan Yaman dünyanın en mutlu insanı olacak. Yaman baba olma sevincini en derinlerine kadar hissedecek. Cenger ve Arif Baba da Yaman'ın bu sevincine ortak olacak. Ve Yaman'ın bu güzel günlerinde onun yanında duracaklar. Ayrıca Ziya da bebek haberiyle yavaşça iyileşmeye başlayacak. Yaman'ın mutlu olmasını isteyen Ziya sonunda amaçlarına ulaştı. İkbal ise bu haberden rahatsız olacak. Bunun üzerine İkbal Yusuf'un psikolojisiyle oynayacak. Yusuf da bebek gelirse Yaman ve Seher'in kendisiyle ilgilenmeyeceğini düşünecek. Bu yüzden bu haber Yusuf üzerinde bir travmaya neden olacak. Ama sonradan Cenger Yusuf ile konuşacak ve Cenger ona bebek sayesinde artık yalnız kalmayacağını söyleyecek. Yusuf kardeşiyle oyun oynayacağını düşününce sevinecek. Böylece bu sorunun da üstesinden gelecekler. İkbal ve Zuhal ise Yaman'ı kandıramadıkları için çok sinirlenecekler. Zuhal, Yaman ve Seher'in birlikte olduğunu gördükçe sinir krizleri geçirecek. İkbal ise Zuhal'in durumunu görüp daha da öfkelenecek. İkbal, Kırımlı mirasının sahibi olmak için hemen harekete geçecek. İkbal, Yaman ve Seher'i ayırmak için tüm kötülüklerini gizliden devam edecek. İkbal, Seher hakkında yine yalan kanıtlar hazırlayacak. Selim de Seher'i Yaman'a kaptırmak istememekte. Bu yüzden Selim de gözünü iyice karartacak. Bunun sonucunda da Selim, İkbal ile olan işbirliğine devam edecek. Hatta Selim, Seher'i oyuna getirecek. Seher de her şeyden habersiz Selim'in tuzağına düşecek. Selim ise tüm kanıtları Yaman ve İkbal'e gönderecek. Yaman da ilk başlarda kendisine gösterilen kanıtlara bir anlam veremeyecek.
Yaman ardından Seher'den iyice şüphelenmeye başlayacak. Yaman'ın kalbine düşen bu şüphe onu günden güne kemirecek. Bunun üzerine Yaman her şeye rağmen yine Seher'e güvenmeye devam edecek. Ama Seher'e hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü onun bu konudan dolayı üzülüp yeniden yıpranmasını istemeyecek. Ama Yaman ondan şüphelenerek çok kötü bir hata yapacak. Yaman öfkesine engel olamadığı için Seher'i suçlayacak. Seher de defalarca kendisinin suçsuz olduğunu belirtecek. Seher de bunun üzerine konaktan ayrılmak zorunda kalacak. Selim ise Seher'i elde edeceğini düşünecek. Ama Selim asla Seher'i elde edemeyecek. Çünkü Seher en başından beri onu abisi olarak görüyordu. Hatta Selim'e abi gözüyle baktığını defalarca haykırmıştı. Selim de Seher'in bu üzüntüsünü görüp gerçekleri Yaman ve Seher'e anlatacak. Tabi İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için Selim'i tehdit edecek. Selim de her şeye rağmen gerçeği herkese söyleyecek. İkbal gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ne yapacağını bilemeyecek. Ama daha sonradan İkbal hamlelerini değiştirecek. İkbal, Zuhal'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla tüm suçu onun üzerine yıkacak. Zuhal bu durumdan hiç hoşnut kalmasa da tüm suçu üstlenecek. Çünkü İkbal ve kendisi konaktan kovulursa beş parası kalacağını bilmekte. Bu yüzden Zuhal tüm suçlamaları üstlenip konaktan ayrılacak. Ama Zuhal tüm kötülüklerini dışarıdan devam ettirecek. İkbal de içeriden tüm kötülüklerini yapmaya başlayacak. Bu yüzden yine Seher ve Yaman'ı çok büyük tehlikeler bekliyor olacak. İkbal, Seher ve bebeğine zarar vermeye çalışacak. Seher de ne yazık ki İkbal'e güvenmeye devam edecek. Eğer Seher İkbal'in tatlı sözlerine kanmaya devam ederse bu onun sonu olacak. İkbal hem bebeği hem de Seher'i ortadan kaldıracak. Ama neyse ki Ziya ve Cenger olaya el atacak. Ziya yine İkbal'i Seher'e zarar verirken görecek. Bunun üzerine Ziya İkbal'i tehdit edecek. İkbal de Ziya'dan özür dileyip kendisini affetmesini isteyecek. Ziya şimdilik İkbal'i affetse de yakında tüm gerçekleri ortaya çıkaracak. Çünkü Cenger de İkbal'in kötülüklerine şahit olunca kıyamet kopacak. Cenger hemen tüm gerçekleri Yaman'a anlatacak. Yaman da İkbal'i konaktan kovmaya karar verecek. Ziya da tam o sırada İkbal'in Seher'in ablasını öldürdüğünü söyleyecek. Yaman da gerçekleri öğrendiği için İkbal'i cezalandıracak. Bunun sonucunda da İkbal tutuklanıp hapse girecek. Tabi İkbal ve Zuhal'in aradan çıkmasıyla dizimize yeni kötüler gelecek. Seher ilk başlarda Yaman için mücadele ederken bu sefer de Yaman Seher için mücadele edecek. Yani tüm taşlar tam tersine yer değiştirecek. Kaderin oyunu Yaman ve Seher için baştan yazılacak. Bu yeni karakter Seher'e aşık olacak ve asla Seher'i yalnız başına bırakmayacak. Yaman da Seher'in elinden kaydığını görünce hemen olayı el atacak. Yaman ve bu yeni kişi arasında büyük bir savaş başlayacak. Ama her ne olursa olsun Yaman ve Seher'in aşkı galip gelecek. Sonunda Seher ve Yaman'ı kimseler ayıramayacak. Seher ve Yaman da aşklarını sonsuza dek devam ettirecek. Ali ve Yaman da şimdilik kardeş olduklarını öğrenemeyecek.
Çünkü Arif Baba gerçekleri anlatmak için en doğru zamanı bekleyecek. Bu yüzden bu sır şimdilik gizli kalacak. Kiraz ve Ali de yakında sevgili olacaklar. Çünkü Begüm en son Almanya'ya gitti. Bunun sonucunda da Begüm tamamen diziden ayrıldı. Böylece Ali ve Kiraz arasındaki en büyük engellerden birisi kalkmış olacak. Ama Begüm bu konuda yalan söylerse Ali ve Kiraz'ın ilişkisi zarar görebilir. Kiraz Begüm'den çekindiği için geri adım atacak. Kiraz bunun üzerine kendisini Ali'den soğutmaya çalışacak. Ali de Kiraz'ın kendisini sevmediğini anlayacak. Bunun üzerine Ali geri adım atmak zorunda kalacak. Ama büyük ihtimalle Begüm diziden tamamen gidecek. Begüm'ün yerine yeni birisi dizimize dahil edilecek. Bu kişi erkek oyuncu olup Ali'nin rakibi olacak. Yani bu kişi Kiraz'a aşık olacak. Ali de Kiraz'ı kıskanacak. Önceleri Kiraz Ali için mücadele ederken şimdi Ali Kiraz için mücadele edecek. Kiraz ise Ali'yi asla terk etmeyecek. Onların aşkları tüm kötülüklere karşı galip gelecek. Tabi Kiraz'ın ölme ihtimali çok yüksek. Çünkü Kiraz her defasında başına büyük belalar açtı. Kiraz işi olmayan işlere burnunu soktu. Kiraz'ın bu ihmalkarlığı yakında onun sonu olabilir. Hatta Kiraz bundan dolayı yakında ölecek. Ali de bu üzüntüye dayanamayacak. Ali her şeyden vazgeçecekken hayatına yeni birisi dahil olacak. Ali de Kiraz'ı bu yeni kişide görecek. Bundan dolayı Ali Kiraz'a sahip çıkamadığı için ona sahip çıkmaya çalışacak ve Ali bu yeni kıza aşık olacak. Tabi bu aşkın başlamasıyla onlara da zorlu günler bekliyor. Neslihan tamamen Fırat'a aşık olacak. Tabi Fırat da Neslihan'a sırılsıklam aşık olmuş durumdadır. Şimdilik çiftimiz birbirine duygularını itiraf edemeyecek. Ama sonradan Seher'in desteğiyle Fırat ve Neslihan bir araya gelecek. Bunun üzerine Fırat ve Neslihan sevgili olacaklar. Ardından Nadire anne bu duruma çok sevinecek. Çünkü Nadire anne oğlunun mutlu olmasını istemektedir. Bu yüzden Nadire anne Fırat ve Neslihan'ı evlendirmek isteyecek. Bunun sonucunda da Neslihan'ı Yaman ve Adalet Hanım'dan isteyecekler. Artık Fırat ve Neslihan için de güzel günlere çok az kaldı. Peki sizce Selim gerçekleri Yaman'a itiraf edecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekleyeceğim. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.